Fedakarlığın, cesaretin ve insan hayatına adanmış bir mesleğin yıl dönümü bugün. İtfaiye Teşkilatı'nın kuruluşunun 311. yılı Eskişehir'de Vilayet Meydanı'nda düzenlenen törenle kutlandı. Törende konuşan Büyükşehir Belediyesi İtfaiye Daire Başkanı Mehmet Ali Çeliksoy ve Büyükşehir Belediye Başkanı Ayşe Ünlüce, itfaiye personelinin fedakarlığını ve teşkilatın önemini vurguladı.
Merhaba, günaydın, günaydın arkadaşlar.
Günaydın.
Herkese günaydınlar, merhabalar, günaydın. Günaydın kadın itfaiyecilerimiz ne güzel önde. Günaydın herkese.
Her türlü felaket ve acil durumlarda kendi güvenliklerini riske atarak büyük bir özveri ve fedakarlıkla görev yapan İtfaiye Teşkilatı, kuruluşunun 311. yıl dönümünü kutluyor. Bu kapsamda her yıl 25 Eylül 1 Ekim tarihleri arasında gerçekleştirilen İtfaiyecilik ve Yangından Korunma Haftası etkinlikleri çerçevesinde Valilik Meydanı'nda bir tören düzenlendi. Törene Eskişehir Büyükşehir Belediye Başkanı Ayşe Ünlüce, Genel Sekreter Vekili Mehmet Recai Erdir, Genel Sekreter Yardımcıları Nergis Abacı, Metin Bükülmez ve Niyazi Solak, Büyükşehir Belediyesi İtfaiye Dairesi Başkanı Doktor Mehmet Ali Çeliksoy, diğer daire başkanları, OBAK ve AKUT ekipleriyle kamu ve özel sektör kurumlarının itfaiye birimleri katılım sağladı. Saygı duruşu ve İstiklal Marşı'nın okunmasının ardından Eskişehir Büyükşehir Belediyesi İtfaiye Dairesi Başkanı Mehmet Ali Çeliksoy günün anlam ve önemini belirten bir konuşma yaptı.
Öyle bir meslek grubu düşünün ki her gün görevi esnasında canı ile sınav versin ve kendi canını bir başka canlının hayatını kurtarmaya adasın. Bugün aramızda gururlu ve dimdik duran itfaiye personellerimiz kutsal amaçları nedeniyle kalplerimizin en müstesna yerlerinde olmayı hak ediyorlar. Bu kutsal görevi kendilerinden önce yerine getirmiş büyüklerinden devralarak aynı temiz ve ulvi duygularla görevlerini fedakarca icra eden değerli itfaiye personellerimizi yürekten kutluyorum. Bu uğurda şehit verdiğimiz büyük itfaiyecilerimizi de rahmetle anıyorum.
İtfaiye personeline teşekkür eden Büyükşehir Belediye Başkanı Ayşe Ünlüce, bu yıl yangınların az olduğu bir sene olmasını diledi.
Tabii özellikle bu sene orman yangınlarında gösterdiğiniz fedakarlık için hepinize teşekkür ediyorum. Çok zorlu koşullarda bir yaz geçirdiniz. Hem bir taraftan acılar birbirine karıştı. Çok büyük üzüntü de yaşadık tabii. 10 tane şehit verdik Eskişehir'de. Sizler de bölgede, sahada, sadece Eskişehir için söylemiyorum, Türkiye'nin her yerindeydiniz. Hala bile devam ediyor. Dün de biliyorsunuz Tekirdağ taraflarında yine yangınlar vardı. Ayağınıza taş değmesin inşallah. Allah'a emanet olun. Arkadaşlarımız Mehmet Ali Bey'in daire başkanlığında, o da sizlerin her şeyine çok dikkat ediyor biliyorum.
Hep beraber bu zorlu süreçleri atlatacağız inşallah. Umuyorum yangının az olduğu bir sene olsun, öyle diyelim. Arama kurtarmanın. İyi ki varsınız ama umuyorum ki en az ihtiyaç olacak şekilde bir sene geçirelim sizlere.
Etkinlikler çerçevesinde Büyükşehir Belediye Başkanı Ayşe Ünlüce'yi de ziyaret eden İtfaiye Dairesi Başkanı Doktor Mehmet Ali Çeliksoy ve itfaiye personeli ateşle savaşmaya devam edeceklerini ifade ederek desteklerinden dolayı teşekkür ettiler.
Verdiğiniz desteklerden dolayı adına
Doktor Mehmet Ali Çeliksoy, Başkan Ünlüce'ye çiçek takdim etti.
verdiğiniz desteklerden dolayı bütün arkadaşlar.
Sağ olun. Çok